Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Suphi Hoca ile birlikte İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. Hocam, what's in the video?
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Artık yeni bir üniteye geçiş yapıyoruz. Konumuz on the phone, yani telefonda. Telefonda ünitesini anlamak için çok önemli kelimeler var. Şimdi birazcık onlardan bahsedeceğiz. Important vocabulary, yani önemli konular, önemli kelimelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, telefon iletişim kurma yöntemlerinden bir tanesidir ama başka hangi yöntemleri kullanılır? Sorularda ne tarz şeylerle, hangi kelimelerle karşılaşırsınız? Bir ona bakalım bakalım. Write a letter ne demek?
Mektup yazmak.
Mektup yazmak.
Ben o dönemleri hatırladığım için biliyorum bu kelimeleri.
<laughs> Evet, leave a memo. Memo, memory'nin kısaltması gibi düşün.
Not.
Not bırakmak.
Not bırakmak.
Hani sabahleyin evden çıkarken ya da böyle özel günlerde sürpriz yapmak için not bırakırsınız ya.
Post-itler böyle buzdolabına falan.
Aynen öyle. Post-itler, böyle yapıştırıcı şeyler. Leave a voicemail.
Sesli mesaj göndermek.
Sesli mesaj bırakmak. Bunu telefonda rahat rahat yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Peki niye buna mail deniliyor, message denilmiyor?
Mail mesaj demek aslında. Yani mail gönderi aslında baktığın zaman. Nasıl bir ses çıkıyor mesela aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor. Bunun bir sesini yapar mısın? Sen çok güzel.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen. <laughs> Devam edelim.
Daha sonra tekrar deneyiz.
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Sinyal sesi.
The person diye.
<laughs> Sinyal sesinden sonra mesela <laughs>
<laughs> Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Make a phone call.
Telefon açmak, telefon etmek.
Telefon etmek, telefon araması yapmak diyelim arkadaşlar. Evet. Send a fax.
Fax göndermek artık pek kalmadı ama.
Fax göndermek. Göndermek çok kalmadı. Evet, mailler onun yerini çoktan aldı bile. Text a message.
Mesaj yazmak.
Mesaj yazmak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu bir telefon olsun. Telefonla mesaj yazmak.
Bakayım hocam telefonunuza. Olsun, tamam.
Telefonla mesaj yazmak. Acayip telefon çizerim.
Çok çok iyi oldu. Çok anlaşılır.
Bazı firmalar gelip bana tasarım konusunda. Telefonla mesaj yazmak. Öğretmenim, neden telefonla mesaj yazmak diye özellikle vurguladınız? Çünkü arkadaşlar biz klavyede de mesaj yazabilir, elimizle de mesaj yazabiliriz. Elle yazdığımız zaman bunun adı write'tır. Write a message. Aynen burada olduğu gibi mektubu elle yazarız. Cep telefonuyla mesaj yazdığımız zaman bunda da text, metin mesajıdır. Tık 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 yaptığımız zaman. Klavye ile yazdığımız zaman da arkadaşlar type a message deriz.
Type.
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 Type a message klavye ile mesaj yazmaktır. Write a message elle yazmaktır. Text a message cep telefonu yazmaktır. Speak face to face.
Yüz yüze konuşmak.
Yüz yüze konuşmak.
En güzeli. Gerçi bu dönem çok mümkün olmuyor ama en güzeli.
En güzeli. En azından yüzüne bakıyorsunuz. Yani böyle çok mesajlar soğuk geliyor bana.
Evet.
Use social networks.
Sosyal ağları kullanmak.
Sosyal ağları kullanmak. En azından birkaç tane uygulama vardır hepimizin telefonunda arkadaşlar. Sürekli birilerinin paylaştığını, ne yaptığına yorum yapmaya vesaire falan yapıyoruz bunları. Kullanıyoruz günlük hayatımızda. Send an email.
E-mail göndermek.
E-mail göndermek. Bu e-mail'i de elektronik posta olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mektup yerine e-mail göndermek.
Evet, artık çevirmiyoruz bile onu. O kadar alışmışız ki mail demeye.
Değil mi? Günlük hayatımızın bir parçası oldu. Elektronik posta göndermek arkadaşlar.
Güzel. Şimdi bakalım. Using social network, sosyal ağları kullanmak, face to face, leave a memo, not bırakmak, make a phone call'da telefonla aramak.
Sosyal ağları kullanmak. Yüz yüze. Not bırakmak. Telefon açmak.
Şimdi bunları boşluklara dolduracağız arkadaşlar. My grandfather doesn't know texting message or using online networks. He can only...
Büyük babam diyor ki telefonda mesaj yazmayı ve online ağları kullanmayı bilmiyor.
Evet.
O sadece
Ne yapabilir o zaman?
yani şimdi bilemedim. Ben olsam diğerlerini yapardım önce. Çünkü
Speak face to face deseydi evet bu olabilir. Yüz yüze konuşuyor olabilir ama speak yok burada.
speak yok ama.
O zaman
Bunu zaten kullanamadığını biliyorum.
evet.
Not bırakmak.
Sürekli çok romantik bir dedemiz olduğunu sanmıyorum.
Sadece bence make a phone call.
<laughs> Make a phone call. Bunu farklı bir kalemle yazalım. Yeşille yazalım şurada. Yeşil güzel yazıyor galiba. Make a phone call.
Phone call.
Güzel. Morla yazmaya devam edeyim ben.
Ben isterseniz hocam şu turuncuyla yardımcı olayım.
Evet, turuncuyla yazalım. I prefer blah blah because communication is better when you see the person you want to talk.
Communication, iletişim mi genel olarak?
Daha iyidir. Ne zaman? When you see the person you want to talk. Konuşmak istediğiniz insanı gördüğünüzde daha iyidir.
Gördüğünüzde daha iyidir.
O zaman burada neden bahsediyor?
Face to face.
Face to face.
Yüz yüzeyi tercih etmek, prefer.
Ben yüz yüze iletişimi tercih ederim demiş. Because dediğimiz gibi arkadaşlar iletişim karşıdaki insanı gördüğünüz zaman daha güzel, daha etkilidir diyor. Geçelim bunları. I sometimes blah blah when leaving home because I don't want to disturb my wife at early time.
Not bırakıyormuş karısına. Çünkü erken saatte onu rahatsız etmek istemiyormuş.
Leave. Güzel. Romantik bir adammış. Kimmiş acaba bu? Nowadays, günlerde, bugünümüzde, günümüzlerde, işte bugünlerde teenagers prefer blah blah blah.
Bugünlerde
They have a lot of applications on their mobile phones.
teenage arkadaşlarımız using social network tercih ediyorlar.
Using social networks.
Onlar birçok aplikasyona sahip uygulamaya.
Sosyal ağları kullanmayı tercih ediyor çünkü telefonlarında bir sürü aplikasyon yani uygulama var. Aplikasyon da artık Türkçesini kullanıyoruz değil mi?
Evet, aynen.
Direkt Türkçe'de kullanır hale geldik. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlar iletişim yöntemleriyle alakalı önemli kelimelerdi. Bir de telefon konuşmasıyla alakalı direkt telefon görüşmelerinde kullanılacak kelimeler var. Bakalım onlar nelermiş. A, B, C, D, E şeklinde gösterilmiş burada. Anlamlarına bakalım, sonra onları aşağıdaki açıklamalarıyla eşleştireceğiz. Text,
Metin yani mesaj, telefonla mesaj.
metin mesajı yazmak. Communicate, iletişim kurmak.
İletişim,
Put someone through. Put koymak demek. Through da içine arasında insanların hatlarını, telefon hatlarını birbirinin içine koymak demek.
birbirine bağlamak,
Bu da bağlamak anlamına geliyor. Evet. Hold on.
beklemek ya da bekletmek olarak daha çok.
Beklemek. Evet. Engage ne demek?
Busy, meşgul,
Busy. Bunu da görürsünüz arkadaşlar. İkisi de meşgul anlamına geliyor. Available tam tersi bunun.
müsait.
Müsait.
Free gibi.
Pick up.
Pick up, pick up, şey, telefonu ahizeyi kaldırmak.
Normalde pick up'ın bir sürü anlamı var. Buradaki anlamıyla telefona cevaplamak, yanıtlamak anlamına geliyor. Peki başka ne anlamı var? Çiçek toplamak anlamı var. Onda da aynısı. Ne yapıyorsun? Yerden tutup kaldırıyorsun. Elmaları yerden toplamak anlamı da var. Meyveyi ağaç başında toplamak anlamı da var. Burada çalan telefonu kaldırıp, yani tutmak, kaldırmak, çekmek anlamına geliyor. Hang up da tam tersi bunun. Sonlandırmak, yani görüşmeyi sonlandırmak. Telefonu kapatmak anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi bakalım. To write a message on a mobile phone.
Text.
Text. Neymiş bu?
Cep telefonundan mesaj yazmak.
Yazmak. Güzel. To speak or correspond someone.
Biriyle konuşmak ya da correspondlaşmak.
Mesajlaşmak, mektuplaşmak. Bunu genel olarak communicate, yani iletişim kurmak anlamına geliyor.
Communicate.
To end a phone call.
Telefon aramasını sonlandırmak.
Güzel. Hang up the phone.
Hang up.
Telefonu kapatmak. Free to talk.
Konuşmak için müsait olmak. Available.
Available tabii ki. Respond a phone call.
Bu da tam tersi. Busy, engaged, e.
Respond a phone call. Bunun başına da to getirelim daha rahat olsun diye anlaşılması.
Yok, ben
Bir telefon konuşmasında respond, cevap vermek.
cevap vermek doğru.
O zaman pick up the phone, telefonu kaldırmak anlamına geliyor.
Tamam, respond.
Güzel. Occupied.
Şimdi bu galiba <laughs> busy olan.
Occupied bu, evet.
Engaged yani meşgul.
Engaged, meşgul, yoğun, dolu, artık anlamı da var.
Hı.
To wait.
Beklemek, bekletmek. Hold on.
Hold on a second, hold on. Evet. To connect someone to another.
Bağlamak.
Birini diğerine bağlamak diyor arkadaşlar.
Put someone through.
Bu da put someone through. Bunları bu ünitede bolca bolca göreceksiniz. Şimdi resimlerle eşleştirelim bakalım. Hangi resim hangi kelimeyle anlatılmaya çalışılacak sence? Busy hangisi olabilir Nagihan'cığım?
Burası
Busy. Güzel. Bir sonraki kelime terrible news.
kötü haber. Bence budur.
Berbat haberler almış. Oh my God demiş. Onu da yaz madem yazmaya kalktın. El yazın güzel.
Terrible news.
News.
Evet.
Evet. Dial the number.
Numarayı çevirmek mi? Böyle tuşlamak mı?
Numarayı çevirmek. Evet. Çevirmek, tuşlamak. O zaman bu galiba.
Odur.
Dial the number. Güzel. Pick up the phone.
Pick up the phone burada.
Telefonu açmak, cevaplamak, kaldırmak anlamına gelen pick up the phone.
Have a meeting, toplantı yapmak.
Toplantı yapmak.
Hop, burası.
Have a meeting. Toplantı yapmak. Evet.
Hocam, önlerine bir sehpa, masa bir şey koysaydınız keşke. Write down.
Yüz yüze bunlar, yüz yüze. <laughs> Write down'da not almak.
<laughs> Not almak. Biz onu bir de şey olarak görmüştük. Neydi? Memo bir şey.
Leave a memo. Şimdi aynı şey değil, şöyle değil aynı şey. Mesela ben şimdi o stick, o post-itlerden alıp bir taraflara böyle yapıştırıyorsam. Mesela diyorum ki atıyorum ben çocuğum evde diyorum ki oğlum yemek yemeyi unutma diyorum. Onu bir yere çocuğun odasına yapıştırıyorum. Onu uyandırmak istemiyorum.
Ha, not bırakmak.
O not bırakmak.
Oraya koyup gidiyorsun, bırakıyorsun, görüyor sonra.
Aynen burada mesela biri arıyor, diyor ki ya lütfen şu kişiye benim aradığımı söyler misiniz? Tamam beyefendi, isminizi ve numaranızı alayım deyip bunu not alıyorsunuz.
Anlık olarak yazdığı not almış.
Aynen öyle. Write down, not almaktan kasıt bu. Oraya memo, hatırlatıcı bir şeyler bırakmak. Leave a memo oluyor.
Anladım.
Aradaki fark bu.
Şimdi arkadaşlar, gelelim buraya. Telefon konuşmasında sırasıyla geçen şeyler genelde bunlar. Kişi kendini tanıtırken şöyle başlar lafa. Tim speaking ya da this is Tim speaking ya da it is Tim speaking.
Tim konuşuyor.
Neden I am Tim speaking veya calling veya işte talking dememiş? Çünkü cep telefonlarında bile numara, herhangi bir insan sizi arıyorsa o insanın henüz kim olduğunu bilmiyorsunuzdur. Şey gibi düşün. Kapı çalır. Kim o? Ben <laughs> diyorlar ya. Sen kimsin? Yani sesinden çıkartamıyorum ya.
Evet.
Henüz bir insan kapının arkasındayken onun kim olduğunu bilmediğimizden, bizim için unknown biri olduğundan dolayı it kullanıyoruz.
Hı.
Kendini tanıttıktan sonra are you, this is, I am falan gibi kullanılabilir. It is Tim calling. Ben yani arayan Tim. Ya da konuşan Tim. Burada Tim konuşuyor. Who is calling?
Kim arıyor?
Kim arıyor? How can I help you?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Can I talk to veya can I speak to blah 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 please?
Nokta nokta ile konuşabilir miyim lütfen?
Is Jason in veya is Jason there?
Jason orada mı?
Jason orada mı? Orada mı? Hang on a minute. Bakın, bu kelimeler önemli. Hang on a minute.
Bir dakika bekleyin lütfen.
Bir dakika bekleyin. Hold on a second.
Bir saniye bekleyin.
Bir saniye bekleyin. Hold the line.
Hatta kalın.
Hatta kalın. Arkadaşlar, hepsi karşıdaki insanı birkaç saniye bir süreliğine bekletmek anlamına geliyor. Gelelim buraya, put through. I'll put you through.
Bağlayacağım.
Sizi bağlayacağım, bağlamak. Ya da I will connect you.
Yine aynı.
Yine aynı anlama gelir arkadaşlar.
Connect.
Connect de bağlamak anlamına geliyor. Hop.
Yapamadım, yapamadım.
İki sayfa birden mi gittik?
Evet.
Arkadaşlar, ifadelerimize, phrase'lerimize devam ediyoruz. I am sorry but he is not available. Available?
Üzgünüm ama o müsait değil.
Müsait değil ya da he is şu anda tabii ki, at the moment.
Şu anda hatta etmiyor.
He is engaged veya he is busy, meşgul.
Meşgul.
Could you repeat that please? Düşün, dağlık başındasın, tam olarak şey yapamadın, alamadı sesi.
Lütfen.
Could you repeat?
Sesiniz gelmiyor. Lütfen tekrar eder misiniz?
Eder misiniz? Would you like to leave a message?
Mesaj bırakmak ister misiniz?
Can I take your name and number please?
Adınızı ve numaranızı alabilir miyim lütfen?
Could you ask him to call me? Ondan
Ona benim aradığımı söyler.
ya da could you ask him? Ona söyler misiniz?
Ona söyler misiniz benim aradığımı?
Neyi? Beni aramasını söyler misiniz?
Beni aramasını.
Söyler misiniz? I will call back later.
Hı, evet. Sonra geri ararım. Arayacağım.
Thanks for calling.
Aradığınız için teşekkürler.
Have a nice day.
İyi günler.
Şu could you repeat that please deyince aklıma bir kelime daha geldi arkadaşlar. Lütfen tekrar eder misiniz? Ne zaman bunu deriz? It is bad line.
Kötü hat.
Hat kötü.
Hat kötü.
Yani dağ başınız. Yani tam çekmiyor. Sesin gelmiyor falan dediğim zaman arkadaşlar it is bad line'da kullanılabilir.
Evet.
Şimdi başlarıyla sonlarını eşleştirelim bakalım Nagihan'cığım. Bu iş tabii ki sende. I can't.
Evet. İlk şeyi görmüştüm.
Evet.
Would you like to leave a message?
Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin?
I can't hear you well olabilir.
I can't hear you well. Ne demek?
Seni iyi duyamıyorum.
Duyamıyorum. It's bad line. Evet.
Hold on, hatta kal, bağlayacağım demesi lazım.
I will
Put you through.
put you through.
Could you tell him to call me?
Ona beni aramasını söyler misin?
Ona beni. I am sorry but he's engaged. Üzgünüm ama o müsait, şey meşgul.
Hı. Hı.
Could I speak to Mrs. Well? Mrs. Well'le konuşabilir miyim?
Bayan Well'le konuşabilir miyim?
Evet.
Şimdi arkadaşlar, burada sekreter var ve sekreterin yanında bir metin içerisinden çıkartılmış bazı ifadeler var. Şimdi ona bakalım. Write down neydi?
Not almak.
Yazmak, not almak. Hold the line.
Hatta kalın.
In a meeting.
Toplantı yapmak.
Toplantıda.
Toplantıda
May I talk to?
konuşabilir miyim?
Güzel. Ya da can I talk to? May I talk to? Aynı arkadaşlar. Have a nice day.
İyi günler.
Leave a message.
Mesaj bırakmak.
Güzel. Who is calling?
Kim arıyor?
Put you through.
Bağlamak.
Evet arkadaşlar, bu have a nice day bye bye yaptığım zaman Nagihan Hoca'ya bir şeyler oluyor. <laughs> Enteresan. Hallere giriyor.
Hocam kamerada bay bay yapınca biraz değişik duruyor.
Kamerada bye bye. Ne güzel duruyor baksana, çok güzel duruyor.
<laughs> Yüzümüzü görmedikleri için değişik duruyor.
Ne zaman bir kamera görsem bay bay yaparım. Genelde arkadaşlar böyledir ya, canlı yayın yapılır böyle. Arkadan bir tanesi eline telefon alır şu anda.
<laughs> Bye bye.
Anne görüyor musun şu anda X kanalının canlı yayındayım falan filan, kameranın karşısına geçer.
<laughs> Evet.
El sallar, bizimki de olur o misal.
Seviyoruz popülerliği.
Sekreter ve Dave arasında geçen konuşmaya bakıyorum. Sekreter.
Good morning, Orange Company. How can I help you?
Good morning madam, blah blah blah, Mr. Crack.
I'm sorry. Dıt dıt dıt.
Şimdi bir dakika, Mr. Crack ile
Görüşebilir miyim demesi lazım.
yani hangi kelimeyi kullanması lazım sence buradakilerden?
May I talk to?
Güzel. May I talk to?
Ben onu çizeyim buradan, kafam karışıyor.
Bay Crack'le konuşabilir miyim lütfen?
Üzgünüm, konuşamazsınız.
I am sorry.
<laughs> Çünkü muhtemelen meşgul.
Bekle, bekle, bekle. Bak sakin, bak sakin. Yanlış yapıyorsun.
Tamam.
Kamerayı gördün hemen.
<laughs>
I am sorry deyip bir şeyler söylemiş arkadaşlar. Dave de pardon me. This is his son Dave. Pardon, affedersiniz, beni bağışlayın.
Ha.
Onun oğlu Dave diyerek Dave kendi adını söylemiş.
Dave kendini tanıtmadı başta çünkü onu soruyor sekreter.
Evet. Evet.
Sen kimsin diyor.
Yazık. Kimsin sen?
<laughs> Kim arıyor diyor.
Who is calling?
İyi güzel de kim arıyordu acaba? Şimdi pardon pardon dedi.
Evet.
Ben dedi oğluyum dedi. Dave dedi.
Please.
Please hold the line Dave. I will hatta kal, bağlayacağım demesi lazım.
Hold the line, Dave. I will put you through.
Bulamıyorum. Heh, put you through.
Tamam, hatta kal, bekle, seni bağlayacağım diyor. Evet. Okay, I'm waiting.
Evet.
Bekliyorum demiş.
Beklesin.
I'm afraid.
Korkarım ki o
I am sorry, I am afraid. Korkarım ki, üzgünüm ki he is blah blah blah.
now so
Now, so he is engaged.
şimdi bir şey yapıyormuş. Bu yüzden meşgulmüş. Şimdi o zaman bakıyorum. Dıbı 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 dıbı.
Ne yapabilir o?
In a meeting, toplantıda.
In a meeting. O şu anda toplantıda.
Bu yüzden şu anda meşgul diyor. Would you like to blah blah blah?
Ne yapmak ister misiniz? Mesaj bırakmak ister misiniz olur.
Leave a message. Mesaj bırakmak ister misiniz? Can you tell him to call me when he is free?
Müsait olduğunda beni aramasını söyler misiniz ona?
Şahane. Okay, I blah blah demiş. Ne yapmış olabilir bunu?
Okey. Yani söyleyeceğiniz...
Ne kaldı zaten geriye?
Ha, not almış olabilir.
Not almış olabilir zaten. I wrote down yazıyor.
I wrote down.
Not aldım. Tamam diyor, not aldım diyor.
Anything else?
Anything else?
Başka bir şey var mıydı?
No thanks. Have a nice day <laughs> demiş.
Have a nice day.
Have a nice day. <laughs> Have a nice day Dave demiş arkadaşlar.
Dave.
Evet, kendi iyi günler diyerek konuşmayı sonlandırmış. Ve benzer bir konuşma bu sefer iki arkadaş arasında geçiyor. İki tane hanımefendi birbirlerini aramışlar ve aralardan bazı soruları çıkartmışız arkadaşlar. How can I help you?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Can I talk to?
Konuşabilir miyim?
Have a nice day.
İyi günler.
Can you please come over? Come over.
Come over.
Bize gelir misin? Buraya gelir misin?
Bize gelir lütfen. Evet, bize gelebilir misin?
Are you busy tomorrow?
Yarın meşgul müsün?
Yarın meşgul müsün demiş. Yine bu sende kalsın bakalım. Pam ve Sarah arasında geçen biri var. Ben Pam'e benziyorum. Pam olayım ben. Hello, blah blah blah, Sarah please. Bununla konuşabilir miyim? Herhalde diyecek, öyle başlayacak. Hello
This is Sarah who is calling. Ben Sarah, kim arıyordu diyor sonra.
diye cevap verdiğine göre Sarah kendini tanıtmış.
Hello, how can I help you mu diyor acaba?
Hayır.
Nasıl yardımcı? Ha, o onu öbürünün demesi lazım. Aa, kafam gitti.
Ben Sarah ben. Ha, ben Sarah.
Can I talk to Sarah?
Can I talk to Sarah? Please. Sarah ile konuşabilir miyim lütfen?
O da ben Sarah, kim arıyordu demiş.
Kim öyle demiş? Pam speaking.
Pam konuşuyor.
Hi Sarah.
Şimdi hi, how can I help you?
How can I... Ama bir dakika ya, bak ben sana güveniyorum, bazen şey yapıyorsun.
Hi Pam. <laughs>
<laughs>
Öğretmenim, bana güvenmeyin.
Şimdi hi Pam, merhaba. Demiş ki ben kafamı karıştırma.
<laughs>
This is Sarah, ben Sarah, who is calling, kim arıyor demiş. Pam speaking, Pam konuşuyor. Hi Sarah, merhaba demiş. Hi Pam, nothing much, why? Çok fazla işim yok herhalde, niye soruyorsun diyecek.
Ha.
O zaman
Are you busy tomorrow?
are you busy tomorrow?
Evet, yarın meşgul müsün diye soruyor demek ki. Cevaba iyi bakmak lazım.
Evet, matematik şeylerinde de ben öyle oluyorum genelde. Direkt atlıyorum ve bir yanlış çıkıyor.
Pek işim yok.
Çok fazla işim yok.
Neden?
I need your help dear.
Yardımına ihtiyacım var tatlım. Bir şeyler bir şeyler demiş.
Peki. I'm getting married next Sunday, you know. I prepared guest list but I couldn't send the invitations to them. And help me about it herhalde diyor. Evet.
Diyor ki gelecek pazar evleniyorum biliyorsun.
You know.
Misafir listesini hazırladım ama gönderemedim diyor. Onlara davetiye gönderemedim.
Davetiyeyi gönderemedim.
And help me about it. Bu konuyla ilgili bana yardım eder misin?
Ama öncesinde Sarah ona sanırım nasıl yardımcı olabileceğini konusunda soruyormuş.
Şimdi evet, hi, how can I help you? Artık bir şey derken 30 kere düşünüyorum öğretmenim.
How can I help you? How can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim? Biliyorsun ki demiş evleniyorum. İşte davetiye hazır falan demiş. Evet.
Gelip bununla ilgili bana yardım eder misin dediğine göre
Can you please come over?
can you please come over? Lütfen gelir misin buraya yardım etmek için demiş.
Of course, honey, I will be there early in the morning. Sabah erkenden orada olacağım. I know I can trust you. Biliyorum.
Sana güveneceğimi biliyordum.
Sana güvenebilir.
See you tomorrow.
Sana güveneceğim. Evet.
Yarın görüşürüz. See you demiş. Sonrasında have a nice day diyerek arkadaşlar toplantıyı ya da telefon konuşmasını sonlandırmış.
Have a nice day.
Biz de bu şekilde arkadaşlar dersimizin sonuna geliyoruz. Hepinize have a nice day, have a healthy day, have a successful day. Take care, goodbye.
Goodbye.
See you in next videos. Bye bye.